Eray Yapı farkı ile ödeme kolaylığı sağladığımız yeni yuvalarınız sizleri bekliyor. Kredisiz, faizsiz, kira öder gibi ev sahibi olmanın tam zamanı. Modern mimari, sürdürülebilir yaşam konsepti sizleri bekliyor. İlmek ilmek işlenen inşaatımızın her tuğlasında alın teri var. 165 metrekare 3+1 dairelerimiz, ebeveyn banyosu ve giyinme odasıyla sizlere daha kolay bir yaşam sunuyor. Kayseri'nin en gözde lokasyonlarında inşa etmeye devam ettiğimiz projeler, Erciyes Dağı manzarası ve harika konumuyla havalimanı, cami, sağlık ocağı ve yaşam merkezi hemen yanı başınızda. Ayrıca çevre yola yakınlığı ile istediğiniz yere kolaylıkla ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Erkilet'te ve Bünyan'da Kayseri'nin birçok bölgesinde devam eden inşaatlarımızla sizler için tasarladığımız kapalı otoparkla araç güvenliğinize önem veriyoruz. Bugüne kadar binlerce aileyi kredisiz, faizsiz ev sahibi yaptık. Eray Yapı Kooperatifi, hayatınızın dönüm noktası. İletişim 0352 231 30 08 0552 877 30 08.